Herkese merhabalar. Kalp Yarası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kalp Yarası yeni bölümde neler olacak? Ayşe ve Ferit'i çok zorlu günler bekliyor.
Samurai sword on my back.
Mirza Ayşe'ye olan aşkından kendini kaybedecek.
Don't know how to act.
Şahin'i bile kafa tutmayacaktır.
Maybe you should relax.
Bunun yani sıra Hande hamileliğini kurtulmuş olarak geçirecektir.
Maybe you should relapse.
Fakat Hande bebeğini, bebeğini doğuramayacaktır.
Just kidding.
Hande'nin bebek haberini herkes öğrenecek ve çok sarsılacak. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor. Videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, stop, stop.